İngiliz uydurması Vahabizme sakın uymayın ya da sapkın mollalara uymayın. Peygamber ve ehl-i beyti ne taraftaysa Aliyyun ma'al hak vel hakku ma'a Ali. Enni tarikum fikum thakaleyn kitaballah ve itreti. Kur'an'la ehl-i beytim. Hasan nerede sen orada ol. Hüseyin neredeyse sen orada ol. Zeynül Abidin, Muhammed Bakır, Cafer-i Sadık aleyhisselam, Musa Kazım, Aliyyül Rıza, Muhammed Cevad, Aliyyül Hadi, Hasan Askeri ve sahibi zaman. Ne taraftaysa o tarafta ol. Allah bizi onlardan dünya ve ahirette ayırmasın. Ya öyle diyeceksin, Fatime'den, Hadice'den, Zeynep'ten, Fatime binti Esed'den. Ya da diyeceksin Allah bizi Ebu Süfyan'dan, Vahşi'den, Hinde'den, Muaviye'den, Yezid'den, Mervan'dan, Abdülmelik'ten bunları söyleyeceksin. Diyeceksin Allah bizi bunlardan ayırmasın. Hangisini diyorsun? Ben berkileri diyorum. Muhammed ve hanedanına salavatullahi aleyh. Ebu Talib, Abdülmuttalip, Haşim, Abdümenaf. Bunlar Hanif dinin vasileridir, efsiyasıdır. Peygamberin babasını Emeviler onlar cehenneme gönderiyor. Farkında değil misin? Aklını ekmekle mi yedin? Mustafa, ümmetinin günahkarı cehenneme geçse Allah'ım bu cenneti ben ne edeyim? Ümmetim cehennemde inliyorsa diyen Mustafa'nın babasını, anasını cehenneme atır. Beni Ümeyye, Resulullah'a dil uzatamıyor açıkta, babasına, anasına müşrik diyor. Ali'ye dil uzatsa da kendi söğüşü kendisine yapışıyor. Tutmuyor Esedullah'ı, babasına kafir diyor. Ve zavallı sakalı uzun mollalardan birisi hani 6 yaşında Peygamberimiz sibyancıdır diyen adam, çocukla evlendi diyen ki Cumhurbaşkanımız da ona tenkit etti, çıkıştı bu sözlerin zamanı mı diye. Ebu Talib iyi kafirdi. Kafir senin bu anlamda, yol anlamında senin 7 sülalendir. Bütün Muaviye'ye kadar, Abdüşems'e kadar, Ümeyye'ye kadar 70 sülalendir. Ebu Talib'in imanını senin gibi milyarlar bir yana onun imanını tartamazsınız. Siz kimsiniz ya? Allah'tan korkmazlar. Peygamberden utanmazlar. Biz bu taraftayız. Allah bizi onlardan ayırmasın. Senin gibileri de Ebu Süfyan'dan, Muaviye'den, Ümeyye'den, Yezid'den, Hinde'den, Mervan'dan, Ali Mervan'dan, Ali Süfyan'dan ayırmaz. Ama bu necip milleti kandırmayın. Ben de elimden geldiğince buna izin vermeyeceğim. Vahabizmin Aramco petrodolarlarıyla satın aldığı mollalar benim kavmimi, milletimi Yezidileştirmesine müsaade etmeyeceğim. Bu da benim vazifem, milli vazifemdir. Hasan-ı Mücteba'nın katiline hasret diyen Ağzın kırılsın senin. Halül müminin diyen dilin lal olsun senin. Muhammed İbni Ebi Bekir'e niye halül müminin demiyorsun madem? Ebu Bekir'in oğlu Ayşe'nin kardeşi Muhammed'e niye halül müminin demirsin? Ehl-i Beyt'le savaşmadı diye değil mi? Ehl-i Beyt'le savaşanlar senin için niye böyle ballı oluyor, onu koruma, avukatlığını yapmak niye sana kalıyor? Peygamber diyor onların savaşın benimle savaşmış. Peygamber diyor ona söyen bana söymüş. Muaviye 1000 ay bu kürsülerden Ali İbni Ebi Talib'e söydürdü. Ümmü Seleme diyor ki ashabtan birilerine diyor, duymuşum peygamber Allah'a sövüyorsunuz. Diyor haşa. Duymuşum Resulullah'a sövüyorsunuz. Dedi haşa. Ne haşası? Ali'ye sövmüyor musunuz? Ha ona iktidar sövür, biz de sövüyoruz. Ümmü Seleme anamız diyor ki Ali'ye söven peygamber dedi bana sövür. Sövmüş oluyor. Bana söven Allah'a sövmüş oluyor. Siz Allah'a sövüyorsunuz. Siz Resulullah'a sövüyorsunuz. Utanmazlar. Sen ne taraftasın? Dinini açıkla bana. Emevi dinde misin, Muhammedi dinde misin? Yalancı molla, satkın molla. Allah bizi Hasan'la seni Muaviye'den ayırmasın.